Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün misafirlerim var. Ferdi Bey ve Yiğit Bey yanımda.
Bana bak.
Yiğit pamuğunu çok özlemiş. Bugün geldi, dedi bir pamuğumu seveyim, öpeyim, koklayayım. Bak Yiğit, senin pamuğun kuyruğu da büyüdü.
No.
<laughs> Durmuyor ki. Elimde durmuyor, durmuyor. Çok mu seviyorsun bunu?
Evet.
Sen kuşçu mu olacaksın? <laughs> Ben sana bir tane pamuk daha getireyim mi?
Uçmuyorum.
İki tane olsun.
Evet. İkisi de böyle.
İki, iki tane olsun.
Bir tane, bir tane abinin, bir tane
Yiğit, senin pamuğun yavru çıkaracak. Bak.
benim pamuğum geliyor.
Eşi de şurada, eşi de şurada. Onunla eş olmuş.
Hani hangisi?
Şu var ya, şu kasada olan var ya, şu tek aşağıda.
Hani şurada şu.
Ha burada, ha şu.
Hemen abi sana şöyle hemen bak hemen sana şöyle hemen aç kızdı.
Ha gördün mü? Oh. Yiğit, sen korkmuyor musun kuşlardan?
Abi böyle böyle korkuyor.
Abi korkuyor.
Ha bazen.
Abi böyle ay kuş bile ısırır.
Ama öptüm.
Ay kuş bile ısırır.
Ama öptüm.
Biz sonra şimdi diğerlerini içeriye koyarız. Bunları da dışarıya çıkarırız. Hava da güzel bugün.
Ne yapma?
Kendi sallanıyor, ben ne yapayım?
Yiğit, senin pamuk uçmuyor ha.
Ses alıyor.
Ben uçurmuyorum.
Uçak saat hadi.
Hı? Uçarsa atmaca yer, doğru söylüyor.
Baba gel. İçeri gel.
Burada da bayağı kuş varmış. Ne oldu Yiğit? Nereye gideceksin yine? Ne oldu?
Onlar ne?
Kontrol ediyor.
Bu kirli. Mısır bunlar.
Burası kirli mi? Zaten.
Bunlar mısır mı yapıyor lan?
Burayı emanet, şey şu an emanet kullandık ya.
Baba. Bunlar mısır mı yapıyor?
Burayı toparlayamadık Yiğit.
Baba bunlar taş mı yiyor?
Ben şimdi yem de vereceğim. Yemleri bitmiş ve
Baba bunlar taş yiyor.
taş ee, bu, bu mineral Yiğit. Taş da yiyorlar.
Uyku taşı aç.
Yiğit, ben bunları ben evet.
Ta, baba taş çok sert nasıl yiyorlar?
Ben bunlara günde sadece bir sefer yem veriyorum.
Baba, baba taş çok sert nasıl yiyorlar?
Bunlar yer. Kuşlar yiyor. Bunlar uçuyor ya, ondan sadece bir sefer yemliyorum ben.
Onlardan düş.
Ferdi Bey, sen de bir şeyler söyle.
Abone olun, like atın.
Ne olsunlar?
Abone olsunlar, like atsınlar.
Yani daha güzel videolar çekelim diye.
Baba.
<laughs> Yiğit, Yiğit sen bir tanesin lan. Yiğit, senin pamuğun niye böyle ele gelmiyor Yiğit?
Çok tatlı.
Dur bir pamuğu tutalım dur. Arkadaşlar benim oğlan da bu beyazı çok seviyor. İsmini de Pamuk koymuş.
Tamam.
Bunların hepsini uçuruyoruz. Pamuk gel, abim burada gel. Gel abim burada gel. <laughs> İşte böyle arkadaşlar, gidip gelir kuşu öper. Bir eline al lan Yiğit. Abi korkuyor, abi korkuyor.
Tamam ısırırsa, ısırırsa.
Sen bir eline al.
Alayım.
Ya ya bu ısırmaz.
Ben alayım.
Al Ferdi, sen de bir al.
Korkuyor.
Vay kuşçular kralı.
Oy.
Tamam.
Aga.
Vay bu kilolu maşallah.
Baba.
Bu ondan uçmuyor.
Bana da ver.
Ay ne ya?
Durmuyor hele gel.
Yumuşak.
Bu hele gelmiyor şansa. Bir de kilolu maşallah.
Bir de güçlü böyle kanatlarını şey yapıyor.
Ee, kilolu ya. <laughs> Ha,
Canım
Çok tatlı.
Yiğit, bun, Yiğit bununla eş oldu. Bizim anne kuşla eş oldu. Bak anne kuş var ya.
Bu bunun yanındaki hemen aşkısı.
Şimdi onlar yavru çıkaracak sana.
Şimdi onlar bir tane bebek yapacak.
Böyle yapacak. Hemen yumurta çık.
<laughs>
Osuracak, yumurta çıkaracak.
Evet şimdi yumurta çıkar.
Bak böyle yapacak. Bak böyle yapacak.
Şimdi yumurta yapacak. Karaoğlan seni de dışarıya alalım artık, yeter ya, sen buradan çık bir.
Baba beni de göster. Baba beni de göster.
Ay, oy
Ferdi kümesi bir aç, Karaoğlan'ı çıkaralım. Sen gel mekanına gel.
Baba beni de göster.
Yiğit o kapıyı kapat.
Beni de,
Yiğit sen biraz bir yem çıkar.
beni göster.
Ne?
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Abone olmayı unutmayın. Yiğit.
Abone olmayı unutmayın.
Yiğit hadi sen yavrularını bir yemle gel gel. Sen gel yavrularını bir yemle. Abi yem çıkarsın. Ferdi o kutuyu hepsini çıkar.
Kutunun hepsini.
Çekil sen, ben bir size çıkarayım, siz de şunları yemleyin. Gidin bir. Çekil.
Kutunun hepsini nasıl çıkaracağız ya?
Dur. Heh. Sen o.
Nereden açılıyor?
Hemen açık açık zaten. Sen hemen kır. Heh.
Vay. Öyle bir şey oldu.
Hmm.
Bana ver.
Yiğit'e ver abi.
Nereye?
Tamam. Oraya değil Yiğit, sen bir git. Sen bir git. Git oraya değil, oraya değil.
Ya yok oraya.
Senin kuşlarına.
Dışarıya.
Yok yok dışarı değil, onlar tok. Sen gel. Senin pamuğun acıktı Yiğit, sen buraya gel.
Tamam nereye?
Hadi git onların yemini de oraya dök yesinler. Hadi.
Tamam.
Hadi koçum benim. Hadi oraya dök. Heh. Oraya değil, köşe değil. Yere dök. Ha, ha oraya dök. Ha. Tamam gel şimdi yes. Bir tane daha getir.
Tamam.
Git bir tane daha getir. Acele etme, acele etme Yiğit. Acele et. Koçlar. Hava güzel. Bunlar da böyle bir hava alsın bakalım dışarıda. Ne yaptın Yiğit? Tamam Ferdi onu, onu kapağını kapat oğlum. Ben içeriye koyarım onu. Yiğit buraya dök bak, babaya bak. Oraya dök. Telin, telin altına girmesin. Heh, buraya dök. Heh. Tamam gel şimdi onlar gelip yesinler.
Baba bu buz gibi alsana. Tut bakayım yiyorlar mı?
Ha yiyorlar Yiğit bak.
Hayır.
Maşallah. Yiğit sularını da bir kontrol et. Suları var mı yok mu?
Azıcık var.
Suyu getir, su, suyu da doldur.
Ben bakayım.
Baba azıcık.
Tam oraya indir, ben şu bidonu getireyim burada dolduralım.
Oraya koy.
Durun bunu daha açalım. Yiğit sen kuşlarını çok mu seviyorsun?
Hı. Su var var çok. Hı.
Tamam.
Ver bana.
Yine onu da aynı yerine koyun. Hı. Tamam gelin.
Hadi.
Yiğit yavaş inin.
Su çok.
Onlar yesin.
Su fazla.
Hadi ben. Abi kay, kay gidiyor.
Hadi gelin. Haydi.
Baba şimdi var ya.
Yiğit, on, Yiğit onlar bütün ba bakımını yaptı.
Kapatayım.
Hı?
Kapatayım.
Onları kapat Ferdi. Aa şu niye aşağı inmiş? Bu da orada yer almış. Neyse.
Ne oldu?
Bunlar niye uçuyor?
Çatıya git.
Atmaca mı var ne var? Atmaca belası bize bir rahat vermiyor ki.
Baba bizi mi gelince
Küçük kral. Tabii biz babamızdan, amcamızdan böyle gördük. Kuşçu olduk. O da bizden öğrenecek. Bu işler böyle. Kuşlar çok tedirgin arkadaşlar. Atmaca saldırdı ya yerde. Kuşlar yani bak bak nasıl tedirginler. Çok korkuyorlar.
abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Ya acaba kaç defa dedim.
Bu niye yer, bu niye orayı yer yaptı kendisine ya?
Atmaca mı var?
Vallahi bilmiyorum ki kuşlar bak. Korkudan bir gezemiyorlar ki kuşlar.
Ay galiba bizden
Vallahi ya.
Ya da bu
korkuyorlar.
Biz de şaştık ya.
sesten mi? Bu içinde kuş var ya, ses çok mu?
Yok ya kuş sesinden korkmazlar da. Bu deve niye oraya girdi ya? Senin yerin yukarısı. Şimdi o gökte gelir kavga edecekler. Bir de eski eşlerdi ya. İnşallah birbirlerini yine tanımazlar. Çünkü bu ikisini eş yaptım, eşe vurdum. Neyse kapıyı bir... İstersen Yiğit gir bir onları da çıkar oğlum o ikisini.
Yani kakaçır.
Ferdi sen böyle bir gel.
Isırır mı lan?
Onları hemen böyle şey yap.
Kakaçır uçak.
Isırır mı lan?
Efendim?
Isırır mı lan?
Yok ya kuş ısırır mı?
Isırmaz.
Sen eline alıyorsun, sen korkmuyorsun.
Gelsene bir içeri gel.
Ben, ben gireyim.
Ben hemen abi beklesin.
Tamam hadi. Tamam sen gir böyle şey yap, onlar yanımıza sen böyle bir gel.
Abi ben yanıma gel.
Şimdi karşı geliyormuş bize vuruyor.
Abi yanıma gel.
Sen böyle kö Yiğit köşeden böyle şey yap, onlar kapıdan çıkar. Sen köşeden böyle kovala gelsinler. Haydi oğlum.
Gelmiyor.
Korkuyorsan gel, tam o zaman gel.
Ben yapayım.
Gel abi yapsın, sen bir gel.
Çekilse hepsi oldu, yırtıldı.
Hayır baba o gelsin onlar.
Kafana dikkat et, sen çık.
Abi içeri gel.
Sen, sen çık.
Abi iki kişi olmaz, iki kişi olmaz, sen çık.
Sen çık. Biz sığmayız.
Hayır gel gel.
Sen çık. Tamam, haydi çekil abi de girsin hadi.
E ben nasıl geleyim? Yer yok ki. Çekil ben geleyim.
Çekil bir.
Gel abi.
Çekil oğlum.
Bunlar benim küçük seyislerim arkadaşlar. Ferdi köşede durun. Böyle itekleyin, onlar arkadan çıkar, oradan çıkar. He, elinizle git sen bir çık oğlum. Kül sana da bir eş getirseydik ya dumanlı. Sana da bir eş getirseydik. Bunu hiç uçurmadım arkadaşlar bu kuşu. Gelin ben çıkarayım. Gelin çocuklar. Bu, bu iş sizinle olmaz.
Öyle ta şey yaptık ki.
Gelin.
Köşeye sıkıştı.
Telefonu tut bir.
Baba bana ver, bana bana.
Çekil. Yok Yiğit.
Bana ver.
Ama şey yapmayın,
Bana
Dur.
sallamayın, tamam.
ver.
Tamam dur.
Dur.
Abi bana.
Çekil. Çekil kuşlar çıkacak.
Baba sen bana ver.
Çekil Yiğit. Al. Al. Al.
Bak.
Tut git şurada bırak. Aferin sana. Kapıyı kapat tam o.
Nasıl kilitleyeceğim?
Aa, o tanıdı ya geriye.
Tanıdı.
O onu tanıdı.
Yiğit kilitleme.
Efendim?
Kilitleme canım benim.
O onu kovalıyor. O, aa, o da ge, diğer eşiğe, eşiğe gitti.
Baba burada buldum.
Gel Yiğit gel gel.
Baba taşı buldum. Taşı yerler.
Ya.
Taşı elde yerler.
O ka Karaçili bir tanıdı ya. Ama öyle yapma.
Ne yiyorsunuz?
Taş, o taşı yerler mi? Bunların taşı değişik oğlum.
Bunlar taşı değil. Bunlar taşı bu değil.
Yok bunların taşı bu değil. Ver bana Ferdi.
Baba, bunlar taşı bu.
E ben onları hepsini kırdım. Yiğit onları yiyorlar.
Sonra bunu boyadın, ağzını oraya verdin.
Bak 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 bunlar taş.
Yo ben hepsini burada kırdım.
Sonra ağzını, ağzını oraya koydum ve boyadı.
Bu hep tuğla. E, bunu çok iyi yiyorlar. Yiğit hepsini böyle eziyorum.
Baba, ağzını oraya koydum ve boyadı.
E. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum.
Abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Küçük Seyis, senin bir diyeceğin var mı?
Hayır.
Kanala ne olsunlar?
Abone olsunlar.
Ferdi.
Abone olsunlar, like atsınlar, bildirimleri açsınlar.
Ferdi Bey de sağ olsun bizi yalnız bırakmıyor.
Evet, sen like yapsınlar. Olsunlar sevmem.
Bazen ziyaretimize geliyor böyle. Görüşmek üzere arkadaşlar.